Yüzü hep yerde olur kimde kemâl var ise. Gurura vesiledir ruhlardaki nakîse. Haddini bilmez azar, kendi kuyusun kazar. Dış yüze durmaz sızar, içte olan ne ise. Nefsi herkesten hakir, yaşlanıp olmuş bir pir, İçi dışı bütün kir, yârânı ağyâr ise. Başını almış gezer, ne anlar ne sezer, Hayâle inci dizer şeytanlara yâr ise. Gönül bir tahtırevan, muhabbet onda sultan, Cennete girer insan, hep sevgi arar ise. Hak kullarını sever, kullar cennete iver, Kimi dizini döver, şayet bir gaddar ise. Durur sistemler miadı dolunca, sürer gider bizim sistem âhenkle. Döner hep çarkımız yollu yolunca, ışık zulmetleri geçer âhenkle. Bir gün yollar varıp çıkınca düze, hicran olur, hasret olur köksüze. Hasımlar gelince bitevi dize, nurlar karanlığı siler âhenkle. Gelince günü silinecek inan, tarihe savrulan o büyük yalan, şafak ortalığı sardığı zaman, ünümüz göklere erer âhenkle. Ülke evladı bir bir dirilecek, asırlık mahzunlar o gün gülecek, Hızır Musa bir araya gelecek, işte o gün devran döner âhenkle.